Millet herkese selamlar. Mutlu sağlıklı bir hafta diliyorum. Bugün 3 Haziran 2024 Pazartesi, yeni bir hafta. Güzel bir hafta sonuydu. Ondan önce güzel bir haftaydı. Sakin bir haftaydı. Sakin bir hafta sonuydu. Tabii kriptonun belli standartları var biliyorsunuz. Do something'ler, roketler, işte aman %3 düştük öldük, aman %3 çıktık, işte go to the moon'lar falan. Standart kripto hareketleri. Trader içinse, bir trader'ın günlüğünde ise gayet keyifli, rahat, huzurlu bir hafta sonu ve haftaydı geçtiğimiz hafta. Bu haftanın da öyle olmasını diliyorum ve hızlıca şeye geçeceğim. Yayına geçeceğim. Şöyle yapalım gene. Ben şöyle kendimi yukarıya doğru alayım. Ondan sonrasında Bitcoin üzerinden gidelim. Bitcoin, Ethereum, endeksler ve kıymetli madenler, Türk lirası gibi ufak ufak ilerleyelim hızlıca. Şimdi biliyorsunuz Bitcoin'de bizim bir grafiğimiz var. Hatta şöyle geriye çekeyim. Gandalf dedemi de şöyle alayım. Şimdi son bir hafta 10 gündür bir mavi trend içerisinde hareket ediyoruz bildiğiniz üzere. Bu trendi göstereceğim. Hatta bununla ilgili bir videoda yayınladım. Tabi bu trend içerisinde bir de Gandalf'ımız var. Şimdi büyük zaman trendinde bakın Amonsül yolculuğunda ne büyük zaman trendinde ki Amonsül'ün yeri de biliyorsunuz daha kesinlik içermiyor. Bunu yaklaşık değerlerle koyduk buraya. Ama olası bir hedef olduğunu da biliyoruz. Amonsül'e giderken gittiğimiz yolda tabii ki önümüzde engeller var ama şu anda oyun planında bir sıkıntı, bir değişiklik yok. Şöyle hemen hızlıca yaklaşalım. Malumunuz bakın ne zamandan bu yana işte herhalde geçtiğimiz ayın başından bu yana bir Gandalf'ımız var. Dedem aşağı dedem yukarı ilerliyoruz keyifli bir şekilde. Şimdi o hatla ilgili bir video paylaştım size ama daha detaylı da anlatmaya çalışayım bugün. Şu burada dursun. Şimdi hatırlarsanız bizim bir seviyemiz vardı. Bir yığılma bölgemiz vardı. Bu yığılma bölgesi neresi? 66.600 67.800 arasındaki yığılma. Bu çok önemli bir yığılma bizim için. Günlük ve 4 saatlik zaman diliminde tuttuğumuz bir yığılma. Biz ne yaptık? Bir kılıç kalkan ekibimiz vardı. Buralardaydı. 65 binlerdeydi. Bu yığılma oluşunca dedik ki işte sanıyorum Mayıs'ın 26'sı gibiydi. Bu kılıç kalkan ekibini getirdik, buraya koyduk. Bir de yanına Gandalf dedemi koyduk. Dedik ki artık buradan geçemezsin. Bitcoin fiyat hareketinde Balrog'a benzettik malumunuz. Orada esprili, geyikli, şakalı falan ilerliyoruz. Bakın bu hat günlük zaman diliminde nereden bu yana? Ayın 23'ünden bu yana henüz geçilmedi ve bu hat üzerinde ilerliyoruz. Minas Tirith ise bizim bu 58.200 ile işte 65.000 arasında, 65.500 arasında kalan %12 falandı sanırım. %12, %13'lük daha büyük zaman yığılmamız biliyorsunuz haftalık grafiklerde aylar önce, yıllar önce çizdiğimiz bir grafik. Yıllar önce abartılı gelebilir insanlar ama hakikaten öyle. Geçmişi gözlemleyerek görebilirsiniz bunu.
Bu yığılma Minas Tirith üzerinde ve içinde geçirdiğimiz her günün bizim için olumlu olduğunu konuşmuştuk. Ve insanların aksine fiyat işte buraya her geldiğinde 65 binlere, 65.500'lere her geldiğinde şunu söyledik. Sıkıntı yok. Bak, bir problemimiz yok. Niye? Bir trendimiz var. Bu mavi çizgilerle gösterdiğimiz trend. Büyük zaman diliminde de bir trendimiz var. O da az önce gösterdiğim en büyük Amons ile giden trend. Bu trendlerin ikisinde de bir problemimiz yok şu anda. Ne zamana kadar? Ya Minas Tirith içerisinde ve üstünde kaldığımız sürece hiçbir sıkıntımız yok şu anda. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama işte diyorum ya, bir gerçekten yatırımcı, gerçekten alım satım yapan tüccar var. Bir de diğer tarafta işte saçma sapan şeylerin peşinde kovalayan fenomenler var. Hangisine itibar edeceğiniz size kalmış ki bence kendinize itibar etmelisiniz herkesten önce. Bitcoin'de kritik seviyemiz, önemli seviyemiz az önce de söylediğim gibi bu 67.800 ve 66.600 arasındaki yuvarlak olarak söylüyorum. Bölge bizim için çok kritik ve buranın altında kalmasını istemiyoruz fiyatın. Buranın altı ve Minas Tirith'in altında kalması benim için bir sorun teşkil etmiyor. Ama piyasa zaten hani anlamsız bir şekilde insanlar hep sürekli sıkıldıklarını dile getiriyorlar ki bence muhteşem bir piyasamız var şu anda. Bu yükselen trendin bozulmaması için, burada sakin ve huzurlu bu karar döneminin tamamlanması için buralarda geçirdiğimiz her gün bizim için çok pozitif. Buraları iyi değerlendirmeliyiz ama önümüzde bir sorunsal var. Ne bu sorunsal? 71.900 ya 72.000 diyelim. 72.000 ile 73.500 arasındaki şu bizim %2,5'luk direnç yığılmamız bizim önümüzdeki sorunsal. Fiyat buraya geldiğinde siz ne yapmayacaksınız? Hemen ondan konuşalım. Fiyat buraya geldiğinde, tabii gelirse, siz herkes gibi fiyat bu yığılmanın yani 73.500'ün üstüne çıktığında siz herkes gibi uçuyoruz, kaçıyoruz, roket 150.000, 200.000 falan demeyeceğiz. Biz tüccar olarak buralarda karımızı cebimize koyacağız ve trendin devamlılığını gözlemleyeceğiz. Çünkü bizim olayımız bu. Biz gerçekten alım satım yapıyoruz. İnsanlar gibi kolpadan değil. Biz gerçekten alım satım yaptığımız için paramız kıymetli. Buradan aldığımız her varlığı biz yukarıda %12, %15 arasında bir karlılıktan bahsediyoruz. Buralarda kar realizesi yapacağız. Bakın şurada başlayacağız. 71.500'lerden başlayacağız. 73.500'lere kadar biz ufak ufak kar realize edip paramızı cebimize koyacağız. Neden? Çünkü burada bir trend varsa, ki bu trendi haftalardır kullanıyoruz, varsa bir sonraki kar realize bölgesi burası olmalı ve ondan sonra yeni alım noktası da yine bu yığılma olacak. Yani bu böyle giden bir şey. İşte bu çizginin altında kaldı, bu trend bozuldu. İşte efendime söyleyeyim burada kapandı, bu çizgiyi geçtik, bu trend bozuldu falan. Trend öyle kolay bozulabilen bir şey değil. Çünkü neden? Trend fenomen değil. Siz burada çizgileri takip edeceksiniz. Tabii ki çizgileri takip edeceğiz ama belirli metrikler, belirli kural dizileriyle takip edeceğiz. Yani geçtiğimiz hafta yayında da söyledim. Cuma günü Barış Hocam'la yaptığımız yayında da söyledim. Haftalık analizde de söyledim. Hafta arasında attığım videoda da söyledim. Şu mavi çizginin altında bu yığılma üstünde mumların kapanıyor olması bu trendin değiştiği anlamını taşımıyor. Öyle kolay değil o iş. O trendin değişmesi için bir sürü farklı dinamik oluşması lazım. Şu anda öyle bir şey yok. Burası gayet güzel korunuyor. Gayet güzel şu anda her şey yolunda. Buradan yaptığınız bir alımda iki tane alternatifiniz var. Ya %10 yukarıda kar realize edip yeniden alım noktası belirleyeceksiniz. Ya da %1, %2 altta stop edip alt seviyeleri gözlemleyeceksiniz. Ben olsam hani burada stop edecek olsam 65.700'leri mesela stop seviyesi olarak belirler. Ondan sonra yeni alım için 63.500'leri gözlemlerdim. Eğer buralar geçilirse bak oraya atlamayalım. Ama bence şu anda dediğim gibi herhangi bir problem yok. Yeni kar realize bölgesi, yeni alım bölgesi, sonra yeni kar realize bölgesi diye gitmesini ben kendi adıma arzu ediyorum. Ama dediğim gibi fiyat buranın altında kalırsa da ona göre işlem yaparım. Gandalf dedem bizi canla başta koruyor. Bu şakalı, esprili, geyikli geçirdiğimiz haftada üzerine düşeni fazlasıyla yaptı kendisi. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında hatırlıyorsanız Cuma günü Barış Hocam'la yayın yaparken bir Block Talks'un son haftasına giderseniz görürsünüz. Burada şunu konuştuk. Fiyat tam buradaydı bakın. 3079'lardaydı. Dedik ki bu mavi çizginin geçilmesi çok hızlı bir yükselişi tetikleyebilir ve geçilecek gibi görünüyor. Bu yığılma eriyecek gibi görünüyor. Hatırlıyor musunuz bunu? Fazla değil birkaç saat sonra da zaten hedefimizi gördük. Şimdi Ethereum'un kendi sorunsalı burası. 3950 ile 4080 arasında kalan bu yığılma, direnç yığılması Ethereum'un sorunsalı. Burayı geçmemiz lazım. Burayı geçtikten sonra biz farklı şeyleri konuşabiliriz. Ama dediğim gibi öncelikle buranın geçilmesi lazım. Zaten geçtiğimiz hafta çok güzel bir karlılıkla %30'a yakın bir para kazandırdı Ethereum. Daha ne yapsın hayvancağız? Burayı da geçerse artık ondan sonrasına bakarız. Önemli olan burayı geçmemiz. Bitcoin ve Ethereum'da durum bundan ibaret. Bir Dow Jones'a, Nasdaq'a, S&P 500'e bakalım.
Desteklerimiz, eski yayınlarımızı izleyenler biliyorlar. Her hafta başında bu yayınları, bu destek dirençleri konuşuyoruz. Bakınız mavi çizgi ve direnç yığılması. Direnç yığılmasından gelen tepki, mavi çizgiden tekrar tepki. Burada bir trend oluşabiliyor mu? Evet, oluşmak üzere. Ama burada dikkatli olmamız gereken şey şu. Burada bakınız daralan bir yapı var. Yarın öbür gün bu yığılma eridiğinde birden Dow Jones'u 37.200 seviyelerinde görebiliriz. Ne zaman iptal olur bu? Bu yığılma, yani 40.000 yığılması eridiğinde bu senaryo bir gözden geçirilir. Şu anda önümüzde erimesi gereken ilk yığılma 38.800 yığılması, hemen önünde de 39.900, yani 40K yığılması erirse bu senaryo değişebilir. Burada o zaman yükselen bir trendten bahsedebiliriz. Dow Jones'ta kurallara, çizgilere riayet eden bir grafik görüyoruz. Nasdaq tarafında aynı şey geçerli. Destek yığılmamızdan gelen tepki çok fazla değil. Birazcık altında daha kıymetli bir desteğimiz var. Zaten ikisinin arasında bir bounce'u yakalamışız gördüğünüz gibi. Bu 18.050 ve işte 17.900 arasındaki yığılmaya dikkat etmek lazım. Geçilmesi gereken yerse 18.850 Nasdaq tarafında. S&P 500 yine destekten bounce'unu alan bir S&P 500, bir endeks, ama dikkat etmemiz gerekiyor. Endekslerde genel olarak gözüme çarpan şey bu. Bu yapılara bir dikkat etmemiz lazım. Özellikle endeksler tarafında dediğim gibi işte her şey birbirine korele gittiği için bu yapıları bir gözlemlemek lazım. Burada farklı şeyler yaşanılabilir. Gönül istiyor ki şu anda endekslerde de yükselişin devamlılığı görünebilmesi için bu seviyeler geçilsin. S&P 500 tarafı da bu şekilde. Bize geçelim. BIST 100. BIST 100'de bir destek seviyesindeyiz. Buna zaten herkes aşina sanırsam. 4300'lerden gelen bir grafiğimiz var. Hatırlarsınız 4300'lerden 12.8'i hedefleyen bir grafiğimiz vardı. Çizgiler üzerinde duruyor. 12.8'e yaklaşık %7 falan kaldı herhalde. %7, %6, belki biraz daha fazla bilemiyorum ama daha fazla varmış. %10 kadar bir mesafe kalmış. %15 hatta. En nihayetinde bu bizim nihai hedefimiz olması oranın geleceği anlamını taşımıyor ama şu anda bir sıkıntı yok. Şu anda destekte zaten dediğim gibi 4300'lerden 12.800'lere kadar gitmişiz. 11.1'leri görmüşüz. 11.1'lerden 12.8'e az bir yolumuz kalmış. %10, %15 arasında bir yol var. Burada yükselen bir trendsel yapı var. Dikkat etmeniz gereken seviye 1 burası, 2 burası. Yani 9900-9800 yığılması bence çok önemli. Geçilmesi gereken seviye ise yine 11.000 seviyesi. Burada BIST 100 tarafında 11 seviyesi görüldüğünde ne yapacağız? Buradan aldıysak burada realize, örnek veriyorum bunu bir grafik olarak düşündüğümüzde burada realize üstünde kaldığında tekrar aldın ve hedefe doğru giden yola bakacaksın. Buradan aldın, altında kaldı, stop ettin. Buradan aldın, Kar realize ettin ya da buradan aldın, tekrar stop ettin, tekrar aldın ya da buradan aldın, kar realize ettin. Üstünde kaldı, tekrar aldın, kar realize ettin, üstünde kaldı, tekrar aldın, kar realize ettin gibi giden bir süreçten bahsediyoruz. Trade bu şekilde ilerliyor. Anlatması kolay, yapması ise çok ama çok zor. Dolar TL grafiğinde daha önce defalarca bahsettiğimiz bir aralığımız var. Bu bir baskı aralığı. 32.500, 32.5 seviyesi ve 32.4 şu yığılma. Burası bir yığılma bölgesi. %1'in altında bir yığılma bölgesi. Dolar TL grafiği için çok gayet normal. Bu yığılma ve alttaki destek yığılması arasında, yani 32 dolar seviyesi, 32 TL, dolar TL olarak düşündüğünüzde 31.8 32 arasındaki destek yığılması ve 32.4 ile 32.5 arasındaki direnç yığılması arasında bir baskılama süreci var. Burası nasıl devam edecek göreceğiz. Taraflardan bir tanesi galip gelecek ama haftalık olarak baktığınızda bu grafiğe gördüğünüz manzara çok iç açıcı değil. Bakın haftalar ve haftalar haftalar, şurayı hatırlıyorsanız bir faiz açıklaması yapılmıştı. Sonra hemen ardından bu acaba kaç gün sürecek dediğimizde bildiğiniz üzere sadece birkaç gün sonra fiyat eski yerine gelmişti ve ondan sonra da yükselen bir grafik devam ediyor. Burada bizi şu anda tutan tek şey, grafikte teknik olarak baktığınızda bizi tutan tek şey bu yığılma. Bu yığılma da dediğim gibi 32.4 32.5 arasındaki yığılma direnç olarak bizi baskılıyor. Bu baskılama ne kadar devam eder hiç ama hiç bilmiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Son olarak altın grafiğine bakalım. Altın TL grafiği bakıyorum ben biliyorsunuz. Dolarla da bakılabilir tabii ki ama ikisi ayrı çiftler, ayrı pair'ler. Biz TL ile bakıyoruz. Niye? Çünkü alımlarımızı TL ile yaptık uzun zaman evvel. Burada bakın şunu konuşacaktır insanlar. O geleneksel analistler, artık böyle yaşını almış abilerimiz, ablalarımız, amcalarımız şunu konuşacaktır. Burada bir ikili tepe olabilir, işte bu ikili tepenin hedefi burası falan diye konuşacaklar muhtemelen ama genel kondisyon öyle değil. Burada bir yığılma bölgemiz var. Yığılma desteği. Evet, bu destek geçilirse burası konuşulabilir ama önce bu yığılmanın erimesi lazım. Bu yığılmanın eriyeceğini çok düşünmüyorum şu anki kondisyonda ama tabii ki her şey değişebilir. Oyun planı sabittir. Bu yığılma erirse siz burayı hedefleyebilirsiniz. Yoksa bu yığılma gelirse buradan alım yapmaya başlarsınız. Her türlü bu işin kanunu budur. Burada herkes aynı şeyi konuşurken siz dinamikleri gözlemlemek durumundasınız. Burada alım yaparsınız. Altında kalırsa stop edersiniz. Değilse burada trendi kaçırırsınız. Yoksa burada şu olabilir deyip de burada işleme girmemek ya da burada şu olabilir deyip de işlem kapatmak çok saçma bir hareket olur. Siz onu görün ama burada işleminize girin. Eğer fiyat bu noktaya gelirse burada işleminize girin. Altında stop edecek şekilde yolunuza devam edin. Yani güvenlik önlemlerinizi alarak yolunuza devam edin.
Bitcoin, Ethereum genel hatlarıyla endeksler, altın, dolar. Daha da pek bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Son olarak şunu konuşalım. Kim geçtiğimiz haftanın biliyorsunuz öne çıkanı, bizi mutlu eden BGB. Hatırlıyorsanız %30, %40 kadar falan bir karlılık elde ettik spotta. Şundan bahsediyorum, %40. Hatırlıyor musunuz? Bir video paylaştım bu Launchpad ile alakalı. Neye dikkat etmemiz gerekiyor dedik burada. Launchpad'de özellikle bu fiyat hareketinden sonra dirençte alım yapılmaz. Üstünde kalırsa alım yapacaksın. İşte karını realize edeceksin ya da etmeyeceksin. Altında kalırsa stop edeceksin diye giden bir süreç. Şimdi 0.4'lerden aldığımız bir varlık BGB ve dediğim gibi Launchpad'in hype'ı çok yüksek. Çok güzel bir Launchpad bekliyor herkes. Ben de aynı şekilde. Şimdi ne olacak? Hiçbir sıkıntı yok bizim tarafımızda. Zaten %40 kar etmişsin burada. Buradan bile işleme girsen %40 kar etmişsin. Videoyu açıp şunu duyabilirsiniz. Bakın buralardan alım yapıyorsanız %10'luk %15'lik bir düzeltmeyi de göze almalısınız. BGB ile eğer Launchpad'e katılacaksınız diye. Ondan sonra bile gelen %5'lik %10'luk bir yükseliş var. Bakın bu direnç geçildikten sonra %10'luk bir yükseliş var. Tabii ki insanlar kar realize edecek. Karını realize edenlerle beraber %15'lik falan bir geri çekilme var. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Fiyat gayet olması gereken yerde duruyor. Ne olacağını ilerleyen günlerde göreceğiz. Launchpad bittikten sonra muhtemelen bir kar realizesi daha gelecektir. Yani gözlemleyebilirsiniz, trade edebilirsiniz vesaire. Ben uzun zamandır BGB'yi trade etmiyorum. Dediğim gibi çok alt seviyelerden aldığım için, 0.4'lerden falan aldığım için o günden bu yana elimde tutuyorum. Çünkü ne oluyor? İşte platformda trade'lerimde fee olarak kullanıyorum. İşte kendi bombu, PoolX'i bir sürü sürekli airdrop geliyor. Launchpad'e zaten katılıyorum. Fiyat da zaten yükseliyor. O yüzden ben satmadım. Satmayı da düşünmüyorum uzun bir süre. Çünkü Launchpad'ler, PoolX'ler kendisini çok rahat amorti ediyor. Şu anda dikkat edilecek yer burası. Bu destek bölgesini kullanabilirsiniz. Hatta şurayı sizin için bir yığılma olarak işaretleyebilirim. Bu seviyeyi gözlemleyebilirsiniz. Bu seviyenin altında trade edecekseniz stop edip aşağı seviyeleri alım için değerlendirebilirsiniz. Ya da buralardan alım değerlendirip yakın stoplu kullanabilirsiniz. Nihai hedefimiz zaten 1.6 dolardı malumunuz. 1.6 dolara giderken işte 1.5 dolarda kar realizesi eden arkadaşlarımız olmuş. Ama bizim nihai hedefimize, şu grafik için nihai hedefimize zaten %7'lik bir fark kalmış spot piyasada. Benden bu kadar. Pazartesi bugün akşam yayınımız var. Barış Hocam'la birlikte olacağız. Daha detaylı konuşuruz. Hafta başlangıç analizi umarım yol gösterici olur. Bütün hafta dediğim gibi böyle size sürekli grafikler atan, işte her gün 1000 tane analiz paylaşıp da böyle ah şöyle uçtuk böyle kaçtık. Lütfen artık bunlara itibar etmeyin. Lütfen rica ediyorum, artık boş hayaller peşinde koşmayın. Ticaret, tüccarlık öyle bir şey değil. Kendinize çok dikkat edin, seviliyorsunuz.